Günaydın hocam.
Günaydın.
Evet, ilk ameliyatımıza giriyoruz sanırım bugün.
Evet, ilk ameliyatımız saat yedi buçuk. Ee, yukarıda hastalarımızı gördük. Yatmış hastalarımız. Bugün yedi tane tüp midemiz var. Ee, yavaş yavaş hastalarımızı almaya başlıyoruz.
Süper, kolay gelsin hocam. Yine ben.
Merhaba, günaydın.
Günaydın. Kaçıncı ameliyatımız?
Şimdi ilk ameliyatımız bitti. İkinci ameliyatımıza hazırlanıyoruz.
Evet.
Şimdi üçüncü ameliyatımıza başlıyoruz.
Süper. Sanırım son ameliyatımızdayız.
Evet, bugün yedinci ameliyatımız.
Evet hocam. Bir kahve molası veriyoruz bu yoğun günde.
Merhaba Leman. Yani bugün yedi tane tüp mide ameliyatımız vardı. Hepsini bitirdik. Ee, şimdi biraz dinleniyoruz. Birazdan vizite gideceğiz. Merhaba, nasılsınız? Ağrınız azalacak, rahat olun.
Tamam. Sırt üstü yatsın.
Rahat olun. Merhaba. Geçmiş olsun. Bitti ameliyatın. Şu anda midem bulanıyor. Buranın bir baskı hissi var, biliyorum.
Hocam.
Hocam post-op yeni geldi.
Tamam.
Şimdi ona bakalım.
Tamam, bakalım. Şimdi poliklinikteyiz.
Evet.
E, ameliyatlarımız bitti. Bugün ameliyat sonrası kontrollerimizi görüyoruz. Bugün altı tane hastamızın kontrolü var.